Gonca Medya'ya da yürekten teşekkür ediyorum. Köşe noktada bütün olanı biteni siz kayıt altına aldınız. Ee, ben herhalde yüzünde gülücük olmayan bir komşumuz olduğunu düşünmüyorum. Bu etkinliğe katılıp buraya gelip somurtarak geri dönen kimse olduğunu düşünmüyorum. Bizim amacımız şu: Beylikdüzü'nde barışın ve sevginin tohumlarını köklendirmek, filizlenmesini sağlamak ve ilham alınacak seviyeye getirmek. Çünkü tek ihtiyacımız olan iki tane kavram var: barış ve sevgi ve çok çalışkan olmak. Ee, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır. Ben de bir yerel yönetici olarak, kentin belediye başkanı olarak üzerime düşen sorumluluğu yerine getirmeye gayret ediyorum. Ama bu gayretime komşularımın muazzam desteğini alıyorum. Biz hep şunu söyledik ve iddia ettik. Dedik ki biz yaptığımız her işi Beylikdüzü aklıyla yapacağız dedik. Beylikdüzü aklı aslında benim aklım, benim yakın çalışma arkadaşlarımın aklı değil. Küçücük bir evladımızın da bize verdiği, tavsiye ettiği şeyler var o aklın içerisinde. En deneyimli ablamızın, abimizin söyledikleri de var. Eğer bu işi e, bu şekilde yaparsanız, işin içerisine e, tüm komşularınızı dahil etmeye gayret ederseniz ve onların eleştirilerini duyarsanız, yoksa eleştiriye kapalı olduğunuzda insan kendi gelişiminin önündeki en büyük engeldir eleştiriye kapalı olmak. Ben Beylikdüzü Belediye Başkanı olarak hem her komşumuzdan bir şey öğreniyorum ve öğrendiklerimi uyguluyorum. Geçen dönem işte toplam iki yüz elli iki projeyi hayata geçirdik. Vatandaşlarımız değerlendirdi. Beylikdüzü'nde ikinci dönem belediye başkanlığı yapıyorum. Çok mutluyum. Bu kente çalışmaktan çok mutluyum. Bu kent için üretmekten çok mutluyum. Her geçen gün barış ve sevgi buluşmalarının üzerine bir şeyler katarak ilerliyoruz. Komşularımız da bunu hem hissediyorlar hem de çok mutlu oluyorlar. Sahaf Festivali yaptık. Sahaf çarşımız var, sahaf söyleşileri yaptık. Çardak altı sohbetlerinde çok değerli insanları burada ağırladık, bilgilendik, karşılıklı sohbet ettik. E, mezatlarımız var, burada e, S T K'larımız, kent konseyimiz, el emeğiyle bir şeyler üretip kendi ekonomisine fayda sağlayan insanlara da olanak yarattık. E, belediyenin kendi standlarında yaptığı faaliyetleri komşularıyla paylaştı. Bundan daha güzel bir ortam olamaz bizim için. Ben çok e, mutlu, huzurlu bir barış sevgi buluşması geçirdiğimizi düşünüyorum. İnşallah bundan sonra bu kentin, bu kentin vazgeçilmezi olacak barış ve sevgi buluşmaları. Her geçen yıl biz üstüne koyarak ilerleyeceğiz.
Evet. E, Beylikdüzü Belediyesi'nin şöyle bir özelliği var. Yaptığı işlerle ilham olmaya gayret eden bir belediye. Ama biz ilhamımızı nereden alıyoruz dediğinizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten alıyoruz. Onun söylevlerinden çıkartıyoruz. Çünkü her konuya dair bize verdiği ödevler var. Afet konusunda verdiği ödevler var. Kent planlaması konusunda verdiği ödevler var. Çocuk hassasiyeti üzerine verdiği ödevler var. Diyor ki çocukları şefkatle, onlar bizim geleceğimiz. Eğer bir ülke geleceğini düşünüyorsa çocuğa yatırım yapmak zorunda. Afetlerle ilgili e, felaket başa gelmeden evvel önleyici tedbirleri düşünmek lazımdır. Felaket başa geldikten sonra dövünmenin yararı yoktur diyor bize. Bu da ne demek? Afet olmadığı dönemde afete hazırlanmak. Biz Beylikdüzü olarak bunu yapıyoruz. Afet öncesinde hazırlanıyoruz. Aslında ilham aldığımız kısım var Atatürk. Ama biz diyoruz ki Beylikdüzü Belediyesi yarının öncüsü olacak. Yaptığı faaliyetlerle yarına ışık tutmaya gayret edecek. Ben istiyorum ki bir yerel yönetim felsefesini Beylikdüzü'nden inşa edelim. Beylikdüzü aklıyla inşa edelim. Bizden sonra yani bizler gelip geçiciyiz. Oturduğumuz koltuklar bizim e, bize ailemizden kalan koltuklar değil. Dolayısıyla milletin e, milletimiz bizi seçiyor, vatandaşlarımız bizi seçiyor. Belli bir dönem aralığında görev yapıyoruz. Koltuğun büyüsüne kapılmamak lazım. Yani ve e, siz bu kente nasıl hizmet edeceksiniz onu düşünmeniz lazım. Dolayısıyla ben e, işim gücüm Beylikdüzü. Beylikdüzü'nün e, hassasiyetlerini biliyorum. Beylikdüzü'nün ihtiyaçlarını e, daha önceden burayla olan teşviki mesaimden dolayı hissediyorum ihtiyaçlarını ve ona dönük çalışmalar yapıyorum. E, yarının öncüsü olmaya devam edecek Beylikdüzü. Yaptığı faaliyetlerle örnek olmaya devam edecek. Aslında hükümeti de zorluyoruz biz. Hükümetin de atması gereken adımlar var. Merkezi yönetim, yerel yönetim işbirliği içerisinde çalışmak durumundalar. Ama bugün bir eğitimde çok ciddi sorunlarımız var. Eğitimin barışını getirmemiz lazım. Çocuklarımızın geleceğe huzurla, özgüvenle hazırlanması lazım. Yoksunluk duygusuyla değil. Birçok faaliyet yaptık. Birçok faaliyetimizde birçok yerde ilham olacak derecede sahiplenildi. Evet.
Beylikdüzü Konseyi'ne de ziyaret üyesi olarak.
Firmalarımıza, esnaflarımıza Beylikdüzü kent rehberimizi açtık. Devam ediyoruz.
Ne güzel. Ha, çok güzel. Ee, projeyi sizden dinlemiştim. Ee, esnaflarımızın bu projeye dahil olacağını düşünüyorum. Bu aslında esnaf kültürünü geliştiren bir şey. Ee, şu an ekonomik bir darboğazın içerisinden geçerken memleket, memleketin her iş kolunda çok ciddi daralmalar var, darboğazlıklar var. Dolayısıyla esnafımız, küçük esnafımızı da sahiplenmek durumundayız ve onların e, daha iyi koşullarda hizmet üretmesi ve kendi ekonomisini sağlaması lazım. Ya daha az önce bile yani bir esnafımızın e, yakarışını dinledim. Memlekete dair yakarışını dinledim. Burada da yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Milleti zenginleştirmek lazımdır diyor. Bu zenginlik meselesini eğer milletin her kesimine yayabilirsek, işçisinden esnafına, e, beyaz yakalısına varıncaya kadar yayabilirsek bütün meseleleri çözeriz. Kanaatkar olmakla ilgili bir fikri var. Kanaatkar olmak aslında azla yetinmek, hani bir şeylere erişememek ve bunu hani kabullenmek demek değildir kanaatkar olmak. Dolayısıyla biz milleti zenginleştirmek zorundayız. Bizim alacağımız kararlar, hükümetin alacağı kararlar milleti zenginleştirmeli. Yoksa kolaydır millete ya şükret, sabret demek kolaydır. Ama biz e, bu milleti zenginleştirmek durumundayız. Sizin yaptığınız da aslında esnafın hem kendini tanıtabileceği bir platform, hem bir dayanışma platformu, bir taraftan da dayanışmayı güçleştirip e, güçlü kılacak bir platform. Beylikdüzü'nün o dayanışma ruhuna çok uygun bir platform. Başarılar diliyorum. Ben teşekkür ediyorum. Oldu mu?